Hanımlar beyler, hayat çok pahalı. Paramızla aldığımız her şey de çok dandik. Bunun üzerine biraz sohbet etmek istedim. Bunu yaparken de arkaya Commandos Origins koydum. Neden? Oyun kanalıyız ve oyunları oynamaya devam edeceğiz. E ne yapacağız o zaman? Oyunları sohbetimize meze edeceğiz ki siz de alt tab yaparken ya da yayılıp yemeğinizi yerken, kahvenizi içerken eşlik edebilirsiniz. Ha merak ediyorsanız tabii ki Commandos Origins'i de videonun sonunda detaylarıyla anlatacağım. E, ondan kaçış yok yani. Neyse, ne diyorduk? Yediğimiz peynir dandik, domatesin tadı musluk suyu gibi, en azından ben öyle hissediyorum. Aldığımız teknolojik ürünler pahalı. Ö T V yüzünden araba maraba zaten hayalini kuramıyoruz. Ev almak desen yani o zaten yoktu, hiç olmadı, unutun onu. O zaten tüm dünyanın derdi. Bizde misliyle var. İlla ki denk gelmişsinizdir bu sosyal medyada işte Amerika'daki ya da Almanya'daki insanların bizden ucuz yemek yemesine. Ya da özellikle erkekler görmüştür, futbolla ilgilenen izleyicilerimiz yani. İşte İngiltere Premier Ligi'nde Manchester City'nin maçındaki e, İngiltere'nin en ekonomik anlamda güçlü ve biletleri de en pahalı kulüplerinden biri. İşte iki kişilik biftekli, patatesli, bilmem neli yemeğin yedi yüz liraya denk gelmesi. Aynı yemeğin Türkiye'de iki bin liraya denk gelmesi. İnanılmaz bir absürtlük, sinir bozucu bir şey artık yani. Hani sizin anlayacağınız işte gelişmiş batılı ülkelerden daha az kazanıp daha pahalıya yaşıyoruz. E gelecek umudu yok, sosyal hayat yok. E, geriye bir tek oyunlar kaldı hani sığınabileceğimiz. Ama işte önce konsol vergisi, firmaların ülkeyi direkt terk etmesi, Steam'e önce K D V gelmesi, ardından Steam'in her şeyi siktir edip dolara dönmesi derken iyice sıçtık zaten. Geriye nispeten ucuz fiyata sahip P S N ve Game Pass kalmıştı son kale olarak. En nihayetinde PlayStation klasikleri var, Game Pass'te triple A oyunlar var hala işte ulaşılabilir noktada. Ama buradan nereye varacağımı anlamışsınızdır zaten. Çünkü sıra P S N'e geldi. Yıllık fiyatı iki üç gün evvel çat diye ikiye katlanıp dört bin iki yüz altmış lira oldu. Ha ne oldu? İki gün sinirlendik, tepki bile koyamadan kabullendik sonra. Hatta çok yakında Game Pass'in de benzer şekilde zamlanacağını hepimiz biliyoruz. Kanalı uzun süredir takip edenler hatırlayacaktır. Çünkü yıllar boyu bunun nasıl bir tehlike olduğunu anlattım zaten. Hani, e, ekonomik olarak zayıf ülkelerin oyun kültürünü kaybettiğini, işte ucuz, free to play, mobil oyunculuğa kaydığını, hatta arada bazı beyinsiz kekolar çıkıp tabii işinize gelir, insanlar, e, oyun oynayamayınca izlenmeleriniz artar falan diyordu o zamanlar. Sanırım akıllanmışlardır o gerzeklerde. Çünkü hani çok basit bir mantık var yani, senin gücün Doblo almaya, Egea almaya yetiyorsa gidip Lamborghini'yi kurcalamazsın, araştırmazsın. Fiyatına ya da özelliğine bakmazsın değil mi? Neye gücün yetiyorsa vaktini, paranı ona ayırırsın. Aynı mantık, düz mantık yani. Bundan sanırım on iki yıl önce, yani yıllar önce Endonezya'ya gitmiştim ben. Orada Endonezya'ya gittiğimde gördüm. Point Blank turnuvası yapılıyordu. Oraya davetliydik ve çok inanılmaz mahşeri bir kalabalık vardı. Ondan sonra hani ülkeyi birkaç gün gezince kalınca, ülkenin halini görünce E az çok anladık zaten neden Call of Duty değil de Free to Play Point Blank'in meşhur olduğunu. Ki benzer durum Hindistan'da da var misal. Yani doğru düzgün konsol satışı yok. Son belki bir yılda konsol satılmaya başlandı. P C desen eh işte, çünkü Hindistan'ın tam bir milyar, bir nokta dört milyar mı ne nüfusu var ama ekonomik gücü ortada. Şimdi şimdi hani ucuz iş gücüyle kalkınmaya çalışıyor. E tahmin edin en popüler oyun ne? P U B G Mobile. Çünkü bedava, telefonda, kolay erişilebilir. Hatta, e, geçen sene izlemiştim galiba. P U B G Mobile'a özel Hindistan'da dizi falan var. Bir iki bölüm izlemiştim. Böyle yurtta kalan çocuklar P U B G Mobile'da e-sporcu olmaya çalışıyordu. İşte hayatlarını değiştireceklerdi falan. E yani çünkü ülkenin oyun kültürü bu kadar. Ha okey, tamam diyorsunuz. Ama misal tam tersi Amerika'da E üçe gittiğinizde ya da Almanya'da Gamescom'a katıldığınızda hop profil yüz seksen derece değişiyor. Hani batılı ya da işte zengin bu Arap Yarımadası, Orta Doğu ülke oyuncuları yeni çıkacak Call of Duty'yi, Battlefield'ı, FIFA'yı, PlayStation ya da işte Nintendo exclusive oyunlar için kuyruk oluşturuyor. Destiny için ilk çıktığı dönem iki buçuk saatlik kuyruk olduğunu biliyorum yani delilik seviyesinde. Çünkü orada telefon dediğin e ne işe yarıyor? WhatsApp, Instagram kullanmaya, Snapchat kullanmaya falan yarıyor. Hatta şeyi hatırlayın, Blizzard Diablo dört duyurmak yerine mobil için Diablo Immortal duyurduğunda olan biten karmaşa, yuhalamalar, işte hayal kırıklıkları, saldırılar. Yani Blizzard ekibi, Immortal ekibi şey demişti. Ama hepinizin cebinde telefon var yani hani oynarsınız gibi savunma yapmak zorunda kalmıştı. O derece yüz seksen derece farktan bahsediyorum.
Both uh, Android and iOS. Uh, we don't have any plans at the moment to do uh, P C. Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
That, Everyone's got a phone.
Peki biz bu denklemde neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Yani şu anda benim gördüğüm kadarıyla arada bir yerdeyiz. İşte P S N'den ve Game Pass abonelikleri henüz aktif olanlar ve ülkenin yüzde beş hadi onluk bir bölümü kaliteli oyunlara erişmeye devam ediyor maddi gücü doğrultusunda. Ama çoğumuz işte free to play, Valorant, C S iki gibi rekabetçi oyunlara ya da işte ne bileyim Clash Royale, P U B G Mobile, şeker kırmaca mobil oyunlarında bu, bu tarz işlere döndük. Hatta işin ilginci ilk başta verdiğim örnek bu Doblo Lamborghini örneği, cepte var olan parayı da bu oyunlardaki kasalara, skinlere harcıyoruz. Yani ben şeyi gördüm ya, R T X dört bin serisi ekran kartı alıp C S ikide F P S yükseltmeye çalışan, hani adam onun için almış R T X dört bin serisi kartı. Yani hani evet artık böyle. Bizim kanalı da dahil ederek hani genel konuşmam gerekirse artık yeni çıkan bir oyunu linçlemek dışında çok da merak etmiyoruz. Bu bütün YouTube Türkiye için geçerli ya da e, oyun içeriği yapan birçok kanal için geçerli. Hani oyunun kendisinden ziyade draması, kavgası ya da boklanması hoşumuza gidiyor. E neden? E, oyunu alamıyorsun, maddi gücün yok. Belki alabilsen konsolun yok ya da onu çalıştıracak bilgisayarın yok.
E oynayamıyorsan bok gibi olsun abi, insanın işine gelir. Yani bu gayet de doğal bir insan psikolojisi. Hani buna e, şaşırmaya da çok da bir gerek yok. Neden böyle olduk, neden kötümser olduk? Çünkü para yok kardeşim. Yok. Hani haliyle bana mesela kanalda işte neden Indiana Jones yok, neden Assassin's Creed Shadows yok Panda diye sorduğunuzda bunları anlatıyorum böyle ufak ufak ama hani şu noktaya kadar, yani buraya gelene kadar bahsettiğim şeyler biraz daha fikir sahibi etmiştir sizi diye düşünüyorum. Ha bu arada da yeni çıkan oyunların çoğu da facia, orası ayrı. Yani Red Dead Redemption iki detaylarına ulaşabilen, The Last of Us gibi hikaye anlatabilen, Skyrim gibi dünyasında kaybolabileceğiniz oyunlar e, maalesef beş on senede bir çıkar oldu. Onu ayrı videoda konuşacağız zaten ama biz bundan dolayı değil, zaten maddi olarak ulaşamadığımız için bu oyunlar hakkında iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz bir fikir edinemiyoruz haliyle. Yani bilemiyorum, siz bu gidişat hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyunlara ne kadar bütçe ve vakit ayırabiliyorsunuz? Mesela hala Steam'den alabiliyor musunuz yoksa Game Pass fırsatımı kovalıyorsunuz ya da P S N işte. Ya da para verip aldığınız oyunlardan ne kadar tatmin olabiliyorsunuz? Bunları hakikaten yorumlarda yazın çünkü benim de merak ettiğim, yani ben mi çok karamsar yaklaşıyorum? E, çünkü evet, yapım biraz karamsardır bu tarz konularda. Gündelik hayatta daha pozitif ama ekonominin e, dahil olduğu konularda daha karamsar bir adama dönüşüyorum. O yüzden sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Gelelim ekranda gördüğünüz Commandos Origins'e. Özellikle iki binlerin başında abilerinizi ya da ablalarınızı oynarken görmüşsünüzdür belki. İzometrik açıdan, yani yukarı çaprazdan işte görüyorsunuz. E, yönettiğimiz farklı özelliklere sahip altı tane komandomuz var. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar o nokta atışı operasyonlar yapıp savaşın gidişatını müttefikler lehine çevirmeye çalışıyoruz. Yeşil berelisi var, medik var, sniper var, spy var, casus ve işte zaten özellikleri de isminden belli. Her komandonun e, görevi tamamlamak için kullanabileceğiniz farklı gadgetları, yani eşya, alet, edevatı ve özellikleri var. Bunları kullanarak operasyonları tamamlıyoruz. Çok çok keyifli, taktiksel e, bir strateji oyunu diyebiliriz. İzometrik strateji oyunu. Zaten az çok e, fikir sahibi olmuşsunuzdur. Eğer ilginizi çektiyse, hatta yakın zamanda Desperados, yakın zaman dediğim bir sanırım iki sene falan oldu ama anladınız. Desperados'u gördüyseniz, beğendiyseniz Commandos'a da şans verebilirsiniz. Çünkü bir, oyunda Türkçe altyazı desteği var. Bence mükemmel bir şey. İki, oyun Game Pass'e dahil. Yani Game Pass üyeliğiniz varsa indirin, deneyin. Bakın beğenmediniz silersiniz. Belki sarabilir çünkü bu tarz oyunlar klasiklerdir ve çok güzel modernize etmişler. Ha, Steam'e hiç bakmayın yalnız. Steam kötü. Steam'de elli dolar. Steam'i geç. Yani Game Pass'iniz yoksa ve bir sebepten ilginizi çektiyse indirim beklemenizi tavsiye ederim. Ama oynamanız gerekir. Öyle söyleyeyim. Ha bir de Osko'nun kanalda enteresan bir videomuz var. Yani bu kanalda yapmam pek mümkün değil kanalın yapısı itibariyle. Aa niye Panda diye soracak olursanız.
Ee, izlemeniz lazım. İzleyin anlarsınız. Böyle yumurtalar falan çakılıyor milletin alnına. Challenge'lar, challenge'lar var. Ee, keyif alırsanız da devamını getireceğiz Osko ile. O konuda da endişeniz olmasın. E tamam. Şimdilik benden bu kadar. Hanımlar beyler, önümüzdeki videolarda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.